Evet, sıra geldi T Y T tarzında klasikleşmiş soruların dördüncü testine. Birinci sorumuz çıkmış soru olduğu için o soruyu geçiyorum ve direkt olarak ikinci soru ile videomuza başlıyoruz. Evet, bir otobüsün dikdörtgen biçimli arka camında bulunan ve O noktası etrafına dönebilen şekil birdeki cam sileceği iki doğrusal parçanın birbirine sabitlenmesiyle oluşturulmuştur. Cam sileceği O noktası etrafında yüz on derece döndüğünde, şimdi bakın şu nokta etrafında yüz on derece dönüyormuş. Yani bakın şuradan şöyle bir açı yapmış. Şekil ikideki gibi bakın şöyle bir açı burada oluşturmuş. Yani totalde şununla eski açı arasında yüz on derecelik bir dönme açısı oluşturmuş. Şöyle bir şekil biri buraya çizmeye çalışalım. Bakın burası yüz on derecedir, tamam mı? Daha sonrasında diyor ki ilk durumda sileceğin parçalarından biri işte yataya paraleldir. Şunun paralel olduğunu söylüyor. kırk derece açısı varmış. Son durumda x'imiz kaç olur? Şimdi bakın burası zaten kırktı değil mi? Bakın şuradan şöyle bir dikey uzunluk çeksem ben. Burası doksan olması için elli derece kalır. O halde bakın şuraya kaç derece kaldı? yüz ondan elli çıktı. altmış derece buraya kaldı. E zaten şurası bakın kırktı, bunu biliyordum. E burası doksan olması için buraya otuz derece gerekli. Şunu uzattığımı varsayarsak iki iç açı yetmiş. O zaman dış açıya eşit. Bakın burası yetmiş derece. E zaten burası doksan. Buraya yirmi derece kalır. yüz seksenden yirmiyi çıkartırsam da x'e yüz altmış derecelik bir açı kalır diyorum. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Evet. Geldik üçüncü soruya. A, B, C ve E, D, B üçgenmiş. Tamam. İkiz kenarlıklarımı vermiş. O halde hemen bunları yazıyorum. Bakın o halde burası da X olur. Şimdi buraya da isim verelim. Buraya da Y ve Y diyelim. Bakın iç tersten burası da Y. Ya iç tersten daha, daha doğrusu ters açıdan Y olur. Daha sonrasında başka ne yazabilirim? Ee, bakın burası iki Y olur. iki iç bir dış eşit. Sonra bakın x ile kırk beşi toplarsam burası da kırk beş artı x derece olur. Şimdi buradan eşitlikler elde ettim. Bunları kullanayım. Bakın iki y artı x. Şuranın toplamı yüz seksen yapacak ya. kırk beş zaten burada var. Geriye yüz otuz beş kalıyor. O halde iki y artı x yüz otuz beş derecedir diyorum. Sonra bakın buradan da yine iki x artı y yüz seksen derece geliyor. Bunları toplayalım taraf tarafa. Bakın üç x artı üç y eşittir geliyor. Gerçi bunu yapmadan önce bakın bana x'i sorduğu için benim denklemimde x var. O halde y'yi yok etmeye çalışıyorum.
Bunun için bunu eksi iki ile çarpayım ki eksi ikiye artı ikiye birbirine götürsün. Eksi iki ile ikiyi çarptım. Eksi dört x. bir x daha eksi üç x eşittir. İşte eksi ikiye artı ikiye birbirine götürecek. Yazmadım. Bakın burası eksi üç yüz altmış oldu. üç yüz altmıştan da yüz otuz beşi çıkartalım ve eksili yazalım. Bakın burası beş. beşten üç çıktı iki, iki yüz yirmi beş. Eksi iki yüz yirmi beş. Bunu da üçe bölersek, hatta eksi üçe bölersek eksiler gidecek. üçe bölelim. Ee, üç kere yedi yirmi bir, çıkardık bir, on beş, beş defa var. Demek ki x buradan yetmiş beş derece olarak karşımıza çıkar. Evet, geldik dördüncü soruya. A B C üçgen demiş. Bakın eş açıları vermiş. Hemen buraya A yazdım. Buraya A yazdım. O halde burası ne olur arkadaşlar? A artı kırk derece olur. Şimdi iki iç açının toplamı seksen yapması için buraya seksen eksi A yazdım. Bakın fark ettiniz mi? A açısı seksen eksi A artı A'dan seksen derece oldu. E seksen kırk daha yüz yirmi derece oldu. yüz seksenden çıkarsak altmış. Geriye altmış derece. Demek ki buranın tamamı altmış dereceymiş diyoruz. Bakın buradan geliyor. E zaten şöyle de yazabilirdik. seksen artı kırktan yüz yirmi. A artı yüz yirmi burası. E, o halde geriye yüz seksen yapması için altmış eksi A kalıyor. Burası altmış eksi A oluyor. E, A eksi A birbirini götürüyor. Buraya altmış derece kalıyor deriz. Evet, bakın yine paralel doğrular verilmiş. O halde yapmam gereken kurallar aslında en çok aklıma gelmesi gereken muz kuralı değil mi? M U Z. Şimdi burada bakın daha çok M kuralı sırıtıyor. Sağa bakanlar ne var? üç x artı üç y eşittir yetmiş beş derece. Bu. Bir de geniş olarak bakarsak e, bakın üç x bir x daha dört x, üç y bir y daha dört y, dört y eşittir alfaya. Şimdi üçe böldüğüm zaman x artı y eşittir yirmi beş derece oluyor. dört katını alırsam yüz derece yapar. Alfa yüz derece olmuş olur. Bunu üç ile böldüm. X artı y yirmi beş geldi. dört x artı dört y'yi bulmak için dört ile genişlettim. Alfa yüz derece oldu. Geldik altıncı soruya. A B C dik üçgen demiş. Şimdi evet, dikliğimi vermiş. Şimdi bakalım. Burada benim aklım direkt olarak şu bumerang kuralı geliyor. Bakın şu, şu biçimden dolayı bumerang kuralı geliyor. Ee, o halde bakın burası burası beta artı yirmi artı doksandan yüz on derece oluyor. Şimdi buranın tamamı üç yüz altmış. O halde yüz artı beta artı yüz on artı teta üç yüz altmış derece olmak zorunda. Bakın burası iki yüz on derece yaptı. Karşıya attım bunu. iki yüz on dereceyi karşıya yolladım. yüz elli derece kaldı. Demek ki teta artı beta yüz elli dereceymiş diyoruz.
Ee, bir hatamız var mı? doksan artı yirmi yüz on. Evet, iki yüz yirmi, bir sıkıntı yok. Şıkta zaten var. Evet, geldik yedinci soruya. D bir ile D iki yine paralel vermiş. O halde bakın ben buradan paralelliğimi yine bunlara paralel çekiyorum. Sivri noktayı görünce paralel çekmeniz gerektiğini zaten söylemiştim size. Evet. Şimdi bakalım burada neler yapabiliriz. Bakın açıortay vermiş. O halde hemen A A diyorum. Buraya B B diyorum. Şimdi burası iki yüz elli ise o halde buraya kaç derece kalır? yüz on derece. Bakın A artı B şuradaki üçgenden A artı B artı yüz on yüz seksen ise A artı B yetmiş derecedir ki toplamı yüz seksen yapsın. Tamam. Şimdi buraya ne kalacak arkadaşlar? yüz seksen eksi alfa kalacak aslında. Bakın burada bir U kuralı ya da C kuralı var. Şimdi sağa bakanlarla sola bakanları eşleyelim. Bakın A sol, sağa bakanlar ne var? A var. Bu A. Sonra B artı yüz seksen eksi alfa eşittir. Sola bakan ne var? yüz on. Güzel. A artı B zaten bulmuştum yetmiş. E, yetmiş yüz seksen daha ne yaptı? ikiyi buraya ekledim. iki yüz elli eksi alfa eşittir yüz on derece. Bunu buraya bunu buraya atarsak iki yüz elliden yüz on çıkarsa yüz kırk derece kalır alfamıza. Evet, geldik sekizinci soruya. Şimdi A B C ve B C D üçgenmiş. Tamam, yine bakın açıortaylarımı vermiş. O halde buraya A, A, buraya da B, B diyorum. Bakın A artı B iki iç açı bir dış açı eşit olacak. Yani x eşittir A artı B. A artı altmış. Evet, bunu kullanacağım. Daha sonrasında bakın başka ne var? B artı doksan da dış açıyı verir. Yani x eşittir B artı doksandır aynı zamanda. Tamam mı? Ee, başka ne bulabilirim? Ee, şurası da yine A artı altmıştır. Evet. Ee, başka bakın şuradan bir üçgen elde ettim ya, bunu kullanayım. iki A artı B artı altmış eşittir yüz seksen. Demek ki iki A artı B eşittir yüz yirmi derecedir. Güzel, bunu da buldum. X'ler birbirine eşit ya, şuradan da bir denklem getireyim. B artı doksan eşittir A artı altmış derece. Bunu buraya, bunu buraya atalım. otuz eşittir A eksi B. Güzel. A eksi B de otuz dereceymiş. Ee, buradan A ya da B'yi bulsam X'e ulaşacağım zaten. Bakın B'ler birbirini götürüyor. Alt alta toplayalım. üç A eşittir yüz elli. A eşittir elli derece geldi. A elli ise elliyi buraya yazarım. elli altmış daha yüz on derece olarak cevabımızı buluruz. Cevap da zaten E şıkkıymış. Evet, onuncu soruyu çözmeyeceğim arkadaşlar. Çıkmış soru, telif gelebilir.
Evet, dikdörtgen biçimindeki özdeş iki tahta parçasından oluşan ve K L doğrultusunda açılıp kapanabilen kitap okuma sehpası. Şekil birdeki Şekil birde yüz yirmi derecelik açı ile durmakta. Bu sehpa her iki ok yönünde, bu parçalar her iki ok yönünde bakın, eşit açılarla döndürülerek seksen derece oluyor. O halde bakın tamamı yüz yirmi idi. seksene düşmüş. O halde yüz yirmiden sekseni çıkardım, kırk derece. Demek ki şöyle yirmi, bakın şöyle yakınlaştıralım. Şöyle yirmi yirmi oynamış, tamam mı? Şimdi bakın. Az önce zaten şu sehpa parçaları bakın şunlar hep birbirine eşittir değil mi? Şunlar hep birbirine eşit. Bakın şöyle kırmızıyla hatta çizelim. Şöyle bir üçgenim var şurada ve bu bir ikizkenar üçgen. Tepe açısına kadar bakın yüz derece. Geriye seksen kalır. ikiye böldüğüm zaman kırk. Burası da kırk olur. Bakın iki iç açı bir dış açıya eşit. Yani yirmi artı kırktan altmış derece olur x'imiz. Evet, cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıkar. Evet, alttaki soru Ö S Y M'de çıkmış bir soru. Bir sonraki videomuzda beşinci testi çözeceğiz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.